Merhaba sevgili çocuklar. Eğlendirirken öğreten Okul Çantam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama öncesinde ne yapıyorduk? Sizlerle koskocaman bir aile olmak için bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmuyorduk. Hazırsınız o zaman. Haydi bakalım başlayalım. Bu Smarty. Smarty matematik denizine doğru yola çıkıyor. Merhaba Kaptan Mo, bir sorun mu var? Arkadaşlarımla beraber hazineyi bulmak için adalarda yolculuğa çıkmıştım. Ancak arkadaşlarımı kaybettim diyor Smarty'ye. Smarty hemen adalara doğru yolculuğa çıkacak ve Kaptan Mo'ya yardım edecek. Hadi biz de ona yardım edelim. Bakalım denizde ne gibi maceralarla karşılaşacağız. Bu adada bir sayısını bulmalıyız sevgili çocuklar. Hadi bakalım bir sayısını bulalım. Bir sayısı burada. Yaşasın, aferin bize. Bir maymun. Oo, bir sayısı ormanda çok kirlenmiş. Onu temizlememiz gerekiyor. Fırçamızı alalım ve bir sayısını temizleyelim. Şimdi de havlumuzla kurutalım. Evet, aferin bize. Maymunu gemiye sürükleyelim. Gemide bir maymun var. Süpersin Smarty, devam edelim. Bu adada iki sayısını kurtarmamız gerekiyor. Gölde yüzen iki tane kuğu var. Hadi onları sayalım. Bir, iki. İki kuğu. İki sayısını kurtardık ama ormanda çok kirlenmiş. Hadi onu temizleyelim. Şimdi de kurulayalım. İki. Süper, aferin bize. Kuğuyu gemiye alalım. Bir, iki. Gemide iki kuğu var.
Çak bir beşlik. Bu adada üç sayısını kurtarmamız gerekiyor. Wow, burada üç tane yılan var. Hadi onları sayalım. bir, iki, üç. üç yılan. Şuna bakın nasıl da kıvrılmış. üç sayımız da ormanda yine yapraklarla kirlenmiş. Yine onu temizleyelim. Aynı zamanda sevgili çocuklar üç bu şekilde yazılır. bir, iki, iki adımda havlumuza da kurulayalım. bir, iki, iki adımda üç sayımızı yazdık. Süper. Şimdi yılanları gemiye sürükleyelim. bir, iki ve üç. Gemide üç yılan var. Wow, nereye geldik biz böyle sevgili çocuklar? Smarty'nin kaç kitabı var sevgili çocuklar? Hemen sayalım. bir, iki, iki. Harika. Söyleyin bakalım şimdi. Ekranda kaç tane havuç var? bir, iki. O zaman ikiyi işaretleyelim. Yaşasın. Şimdi kaç tane top görüyorsunuz? Sayalım. bir, iki, üç. Süper. Kaç tane balık var? bir, iki, üç. üçü bulalım. Hemen süpersiniz. Kaç tane scooter var? Ekranda kaç tane scooter var? bir. Hemen biri işaretleyelim. Yaşasın. Yeni adamıza doğru yola çıktık. Oo çocuklar, kayalarda yazan sayılar kadar yengeçleri onların üzerine çıkarmamız gerekiyor. Hadi çıkaralım. bir, iki. Bu kayada bir yazıyorsa ben de hemen bir taneyi yükledim. Ve son kayamızda üç yazıyor. O zaman üç tane yengeci alalım. bir, iki ve üç. Süper. Çak bir beşlik. Bu adada dört sayısını bulmamız gerekiyor. Hadi Smarty'ye yardım edelim. Oo çocuklar, dört tane pembiş pembiş flamingo var. Hadi beraber sayalım. bir, iki, üç, dört ve dört de şu kayanın arkasına saklanmış. İşte bulduk.
dört sayısı kirlenmiş. Onu temizleyelim. Bakalım dört nasıl yazılıyor? bir, iki, dört iki adımda yazılır. bir, iki. Bir daha yapalım. Havluyla da kurulayalım. bir, iki. Süper. Flamingoları gemiye sürükleyelim. bir, iki, üç, dört. Gemide dört flamingo var. Oo, çok heyecanlıyım. Acaba hangi adaya doğru yola çıkacağız? Çak bir beşlik. Bu adada beş sayısını bulmamız gerekiyor. Hadi Smarty, başarabiliriz. beş tane timsah var burada. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş timsah. beş. Yine beş sayımız yapraklarla kirlenmiş. Hadi onu temizleyelim. Aynı zamanda da beşin nasıl yazıldığını görelim. Evet. beş iki adımda yazılır. Yukarıdan aşağı bir, soldan sağa iki. Bir de kurulayalım. bir, iki, beş. Tertemiz oldu. Temizlik önemli. Timsahları gemiye sürükleyelim. bir, iki, üç, dört ve beş. Gemide beş timsah var. Wow, hangi adaya doğru gittik sevgili çocuklar? Bakıyorum. Altı adasına gitmişiz. Bu adadan altıyı kurtarmamız gerekiyor. Altı tane salyangoz yaprakların üzerine oturmuş. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı da buraya saklanmış. Çok kirlenmiş altı sayısı. Hadi hem nasıl yazıldığını öğrenelim hem de onu temizleyelim. altı sayısı bir kere de yazılır. Bakın kalemimi hiç kaldırmadan bir kere de yaptım. Şimdi de kurulayalım. altı. Salyangozları gemiye sürükleyelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Gemide altı salyangoz var. Harikasın, çak!
Oo çocuklar, Smarty ve Borty maratonda koşuyorlar. Hadi bakalım yardım edelim. üç, beş, dört, zarın üstünde iki var. iki. Ve Smarty kazandı. Süperiz. Aferin sana Smarty. Çocuklar, salımızın üzerinde altı var. Mavi altı. Mavi renkte olan incileri hemen salın üzerine alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aferin. Yeşil beş. Yeşil incileri alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Turuncu yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin. Oo, nereye geldik bakalım sevgili çocuklar? Doğru sayılara dokunmamız gerekiyor. Zarın üzerinde bir var. O zaman birlere dokunalım. Zarın üzerinde dört var. Hadi dörtlere dokunalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on tane dört vardı. O, o zarın üzerinde iki yazıyor. İkilere dokunalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz tane mavi ikiye dokunduk. Zarın üzerinde üç var. Hadi bakalım üçlere dokunalım. Ve sarı çıktı karşımıza. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi sarı üçe dokunduk. Karşımıza balık çıktı ve balığı kurtardık. Zar kaç gösteriyor? Söyleyin bakalım. Aa çocuklar, acaba resimde bizim karşımıza ne çıkacak? Tahminlerinizi söyleyin bakalım. İkileri dokunalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Benimle beraber tekrarlayın. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane mavi iki. Zarın üzerinde kaç yazıyor çocuklar? Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört. dörde dokunalım. bir, sadece bir tane var.
Zarın üzerinde bir tane nokta var. O zaman bütün birleri dokunuyoruz. Aynı zamanda da kaç tane bir varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir. Wow, otuz bir tane bir varmış. Zarın üzerinde kaç tane nokta var? bir, iki, üç. O zaman üçe dokunalım. bir, bir tane siyah üç var. Ay, balina çıktı sevgili çocuklar. Ve balinamızı kurtardık. Zar kaç gösteriyor? Hemen bakıyorum. bir. O zaman birleri işaretleyelim. Aynı zamanda da ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Çok merak ediyorum. Acaba karşıma ne çıkacak? Ay, ben bir şeye benzetiyorum bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç tane turuncu bir. Zarın üzerinde kaç tane nokta var? bir, iki, üç, dört. O zaman dörtleri işaretleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yeşil dört var. Zarın üzerinde iki var. bir, iki nokta var. İkileri işaretleyelim. bir, iki, iki tane mavi. bir, iki, üç var. O zaman üçleri işaretleyelim. Bir taraftan da kaç tane üç varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve üç. üç tane sarı üç varmış çocuklar. Ve son olarak bakıyorum. Ne varmış zarın üzerinde? bir, iki, üç, dört, beş varmış. Hadi beşleri işaretleyelim ve sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane varmış. Bakıyorum karşıma ne çıkıyor? Bu bir kaplumbağa. Sevgili çocuklar, daha önce anlatmıştım size. Kaptan Boğa bazı adalarda sayıları kaybetmişti. Bu adada ise yedi sayısını kaybetmiş. Hadi Kaptan Boğa'ya yardım edelim ve yedi sayısını bulalım. Aa, burada çocuklar deniz atlarına bakar mısınız? Dans ediyorlar. Hadi onları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi tane deniz atı var ve biz de ne yapalım? Smarty'nin elindeki yedi sayısının aynısını bulalım. E işte buradasın. yedi.
Oh, yedi sayısı çok kirlenmiş çocuklar. Yosun ve yapraklarla dolmuş. Hadi onu temizleyelim. Daha önce söylemiştik, öyle değil mi? Temizlik çok önemli. Aynı zamanda yedi sayısının nasıl yazıldığını da öğrenelim. bir, iki, yedi, bir, iki, yedi. Şimdi de kurulayalım. Harika, yeşil bir yedimiz oldu. Deniz atlarını gemiye sürükleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Harikayız. Yolculuğumuza devam edelim. Bakalım hangi adaya gidiyoruz? Şimdi çak bir beşlik. Oh çocuklar, bu adada sekiz sayısını kaybetmişiz. Hadi sekiz sayısını bulalım. <laughs> Şuna bakın, pandalar bambu yiyor. Çocuklar, şunu da söyleyelim. Pandalar en çok bambu ile beslenir. Şunların sevimliliğine bakar mısınız? Ve Asya ülkelerinde çokça bulunur. Sayalım hep beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz işte şu bambunun arkasına saklanmış. Çık bakalım ortaya. Aa, sekiz de çok kirlenmiş sevgili çocuklar. Temizlik zamanı ve sekizi temizleyelim. Nasıl yazıldığını da öğrenelim. sekiz sayısı çocuklar tek bir hamlede yapılır. İşte böyle yukarı doğru da çıkıyoruz ve bu kadar. sekiz. Hiç elimizi kaldırmıyoruz. Harika. Bir kere daha yapalım ve sekiz sayımızı kurutalım. Pırıl pırıl oldu. Pembe sekiz. Pandaları gemimize sürükleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Gemide tam sekiz tane panda var. Aa çocuklar, bu da ne böyle? dokuza benziyor. Evet çocuklar, bu adada dokuz sayısını kaybetmiş bizim şaşkın Kaptan Bo. Hadi dokuzları bulalım. Aynı zamanda da Yunusları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane Yunus var. dokuz da işte burada.
Denizde kala kala kirlenmiş bizim şaşkın dokuz. Hadi onu temizleyelim. Sevgili çocuklar, dokuz da tek bir hamlede yazılır. Hiç kalemi kaldırmıyoruz. Yukarı doğru çık, aşağı doğru in. Bir kere daha yapalım. Yuvarlağı oluştur, aşağı doğru in. dokuz. Şimdi de kurulayalım. İşte bu kadar. Tertemiz oldu. Turuncu bir dokuzumuz oldu. dokuz tane Yunus'u gemimize sürükleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Gemide dokuz tane Yunus var. Bakalım şimdi hangi adaya gidiyoruz? Oo çocuklar, bu farklı bir ada. Hadi bakalım aynı sayılı deniz yıldızlarını eşleştirelim. Ay hiç de bakmadım. Bir, iki, olmadı. Yanlış oldu. Bir, işte burada. Az önce seni açtım. Bir, iki, diğer iki de buradaydı. Yaşasın, buldum seni. Üç, üç, buldum. Dört ve işte burada. Tamam, hepsini başardım. Aferin bize. Devam edelim. Çak bir beşlik. O çocuklar, gemimizin kıyıya ulaşması için birden ona bütün sayıları doğru bir sırayla yazmamız gerekiyormuş. Hadi bakalım işaretleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaşasın! Hazinelere de ulaştık. Harikayız. Çocuklar, bu adada sıfır sayısı var. Hadi bakalım sıfır sayısını bulalım. Oo çocuklar, sıfır sayısı ne demek biliyor musunuz? Sıfır sayısı hiç demek. Yani yok. Şimdi ben size sorsam elinizde kaç tane kalem var? Eğer hiç yoksa diyeceğiz ki biz elimizde sıfır tane kalem var. Bakıyorum şu an denizde gördüğünüz hiç balık var mı? Hayır, yok. Sıfır tane balık var. O zaman ne yapıyorum? Hemen sıfırı buluyorum. Sıfır sayısı da ormanda çok kirlenmiş. Onu da temizleyelim. Sıfır sayısı çocuklar tek hamlede yazılır. İşte bu kadar. Şimdi de kurulayalım. Harika oldu. Sıfır sayısını gemiye taşıyalım. Gemide sıfır hayvan var.
Süper, çak bir beşlik. Bu adada on sayısı var sevgili çocuklar. Hadi bakalım on sayısını bulalım. Wow! Deniz kaplumbağaları bir an önce denize gitmek için çabalıyor. Onlara da yardım etmiş olalım. Deniz kaplumbağalarını sayalım. Pembiş pembiş bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İşte on da buradaymış. on sayısı bir ve sıfır rakamlarının yan yana yazılmasıyla oluşur. Hadi on sayısını da temizleyelim. Önce biri yapıyoruz. Tek hamlede biri yazdık. Ve şimdi sıra geldi sıfıra. Şimdi temizleme zamanı. Ve son olarak kurulayalım. bir, sıfır, on. on sayısını yazdık. Kırmızı bir onumuz oldu. Hadi on tane deniz kaplumbağasını gemiye sürükleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Harikayız çocuklar. Aferin size. Evet çocuklar, son adamıza geldik. Bakalım burada neler var? Bu adada on kayıp hayvanı bulduk çocuklar. Hepsini bu adaya taşıdık. Şimdi sayalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on kaptan boyu hayvanlarına kavuşturduk. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda yepyeni bir videoyla sizlerle beraber olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve tabii ki zilin sesini açmayı unutmayın. Beni takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.